Süleyman Demirel Üniversitesi olarak TEKNOFEST Ankara'nın gerçekleşeceği Etimesgut Havaalanı'nda yerlerimizi aldık ve tüm hazırlıklarımızı yaptık. Bizler hazırız. Sizler de hazırsanız hava aydınlansın ve TEKNOFEST Ankara başlasın.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dile destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl
Gerçekten eğlenceli, devletimizin de e, çok gelişmiş olduğunu gösteren, insanlığa dair e, teknolojiler üretmemiz yani hepimizi mutlu ediyor.
TEKNOFEST tabii ki harika bir ortam. Neden? Çünkü e, tüm gençliğin e, ve tüm yaş almışların bir araya geldiği bir ortam. Tecrübenin ve e, gençliğin bir araya geldiği yani bir ortam. Onun için çok kıymetli ve burada yapılan tüm teknolojilerin sergilenmesi, tüm halkın da buna davetli olması, burada herkesin bunları görebiliyor, dokunabiliyor olması çok kıymetli.
Tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dile destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz.
Uçağa bindim. Orada mesela uzaya giden, uzaydaki taşları inceleyen falan taşlar, taş aracı gördüm. E, kupalar kazanmış, teknolojik araçlar falan fistan bir sürü şey gördüm.
Harikaymış. Peki e, burada olmak eğlenceli mi? Tavsiye eder misin gelmelerini?
Evet, çok güzel.
Bir sürü uçak gördüm. Çok güzellerdi hepsi.
Güzel uçaklar gördük. İlk uçak görüşüm.
Hayal hep birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest.
Sağım solum Teknofest. Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali.
Uçakları gördüm, helikopterleri gördüm. Yani bayağı eğlenceli bir yer bura.
Burada olmak çok güzel bir duygu.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest, Teknofest, tek Teknofest, Teknofest,
Birçok ilde yapıldı. Yani İstanbul'da yapıldı, Samsun'da yapıldı, İzmir'de yapılacak ama Ankara'da olması bizi mutlu etti. Çünkü Ankara'da yapılmamıştı. Başkentte bunun olması bizi heyecanlandırdı. Bize yakın olması bizi daha da mutlu etti.
Teknofest, tek Teknofest, Teknofest,
Herkes ulaşabildi. Ankaralılar zaten meraklı. Ee, yerlerin ya müsaitti aslında, yani havaalanı olarak da müsait yer vardı. Ve teknolojinin farklı alanlarında Ankara'da tanıtım yapılması bizi gayet mutlu etti. Solo Türk'ü izledik, Türk Yıldızlarını izledik, sevindik, <laughs> heyecanlandık.
Ya ge- beklediğimden daha büyükmüş.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden?
Ben daha küçük bir şey diye bekliyordum ama gayet de büyükmüş. Organizasyon da çok güzel. Ee, herkesin eline sağlık diyeyim.
Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda, tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda, tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Duyuyoruz. Tüylerim diken diken, milli sanayimizi görüyoruz. T yüz yirmi dokuzları, T e, Atak ikileri gördük burada. Solo Türk'ü seyrediyoruz. Gözlerim şu an hala yaşlı zaten. Ayaklarına taş değmesin.
TEKNOFEST, ben bu daha öncesinde İstanbul'a da katılım sağlamıştım. Bence ülkemiz için en güzel festivallerden bir tanesi. Hani bu fuar anlamından ziyade hem özellikle küçük, yani küçük yaştan en büyük yaşa kadar herkesin gerekli ülke hakkındaki bilgi sahibi olmasını sağlayabilen bir festival olduğunu düşünüyorum.
Gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye.